Şimdi size yayımızı tanıtacağız çocuklar. Ee, görmüş olduğunuz gibi olimpik klasik bir yay var şu an önümüzde. Yayımızın parçalarını hemen tanıtmaya başlayalım. Öğrencimizin elini tuttuğu yere handle diyoruz çocuklar. Geleneksel okçuluktaki kabzaya denk gelen bölüm. Evet, hemen e, handle'ın üst kısmında mavi olan bölüme gövde diyoruz. Gövdesi. Gördüğünüz gibi. Gövdenin üstünde kanat var. Üst kanat. Evet, eliyle gösterdi sporcumuz. Alt tarafta da tabii ki alt kanat bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi kanatlarımızda bir kertik var. Geleneksel yayda da vardı bu. Kirişimizi buraya takıyoruz. Şu ipe de görmüş olduğunuz bu ipe kiriş diyoruz. Kirişimizin sar- sargı bölgesi çocuklar, siyah olan bölüm. Ve burada da iki ip örülmüş olan iki tane ip var. Odaklamaya çalışıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, bu iplerin arasına e, bu iplerin arasına okumuzu takıyoruz çocuklar. Oku takalım şimdi Baki. Evet, oku taktık iki ip arasına. Okun takıldığı bölüme de çocuklar ok yatağı diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Baki gösteriyor beyaz bölüm. Ok yatağı. Hemen ok yatağının devamında kırmızı bir alet daha var. Buna da nişangah diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şuradan daha net göreceksiniz. Kırmızı olan bölüme de arpacığı var. Kırmızı noktası. Arpacık. Ee, hemen okumuzun ok yatağına taktıktan sonra içinden geçtiği bir tane clicker dediğimiz bir alet var. Clicker çocuklar okumuzu her defasında aynı mesafeye çekmemize yarıyor. Evet, tık sesini duyduktan sonra da sporcu bırakışını gerçekleştiriyor. Clicker da bu işe yarıyor. Hemen yayımızın önünde bağlı olan rotları görüyorsunuz çocuklar. Uzun rot ve kısa rotlar. Bunlar da yayımızda oluşan titreşimi en aza indirerek okumuzun hedefe daha isabetli gitmesine yardımcı oluyor. Öğrencimizin elinde kullanmış olduğu bir parmaklık ipi var çocuklar. Yay düşürürken kullanıyor bunu. E, atış elinde de parmaklık var. Gördüğünüz gibi üç parmağa gelecek şekilde. Yine kullandığımız malzemelerden bir tanesi de ok kutusu dediğimiz sadak. Evet, oklarımız da burada görmüş olduğunuz gibi arkalık bölümü, tüyleri, şaft bölümü ve ok ucundan oluşuyor. Evet, yayımızı ve oklarımızı size tanıttık. Şimdi dersimize devam ediyoruz.